Bir kişi neden Alzheimer hastası olur?
Burada atalarımızın yaptığı zulmetlerin maalesef cezalarını, imtihan yüklerini bu dünyada çekiyoruz. Alzheimer nasıl bir hastalık? Bu ilmi bilenler, bu ilmi takip edenler ya da bana öğrenci olanlar bunu aynalama yöntemiyle çok çabuk çözebilirler aslında. Bu ilmi öğrenmek çok değerlidir. Ama anlatalım, insanlar da bilsinler istiyoruz. Arkadaşlar, aynalama yönteminde kişi üzerindeki rahatsızlığa baktığınızda aslında o derdin dermanı derdin içinde gizlidir. Ama bunu da ehli bilir. Herkes o derdin çevresinde döner ama dermanın da çevresine dönmüştür aynı zamanda, farkında değildir. Alzheimer bakıma muhtaç anne babaların geçmişte yalnız bırakılması, terk edilmesi sonucu, unutulması sonucu insan üzerine gelen manevi bir ceza, bir yüktür. Burada hocam biz anne babalarımıza çok iyi baktık. Hiç öyle bir şey yapmadık. Ama bize de geliyor ya da annemize de geldi. Arkadaşlar, anne ve babalarımız 2, anne babalarımızın anne babaları 4, sonra 8, 16, 32 şeklinde 7 kuşak devam ettiği için 254 tane anne babamız var ve 7 kuşak biz onlara bağlıyız. Hangisinden geldiğini inanın bilmiyoruz. Burada terk edilen anne ve babanın evlatlarına yaptığı ahın ve intizarın açığa çıkışı olabilmekte arkadaşlar. Bir diğeri de bir kişi Alzheimer olduğunda şeytan etraftaki insanlara o insanın o halini sanki komediymiş gibi gösterir ve insanlar onunla alay etmeye başlar. Onun unutmasıyla, Alzheimer olmasıyla alay etmeye, onu kınamaya başlarlar. Ve dolayısıyla aynı yaşa geldikleri zaman sırf kınamadan bile Alzheimer açığa yine çıkabiliyor arkadaşlar. Ekstra kuvvet olaraktan bunun temelinde bunlar var ama ekstra kuvvet olaraktan zekatın unutulması, Allah'a verilen ahit ve sözlerin de unutulması buna destek oluyor arkadaşlar. Burada kişi bir şeyi unuttuğu zaman kendi unutması üzerine kendisine okuduğu lanetler, akla ve zekaya okuduğu lanetler de yine takviye kuvvettir arkadaşlar. Bunlar etki ediyor. Bunun üzerinde çalışıldığında ve kefaretler yapıldığında biiznillah bu üzerinden kalkıyor. Tabi bunun için detaylı bir tespit gerekir. Kişi üzerinde ne var? Ona göre, kişinin durumuna göre kefareti kişiye teslim ediliyor. O da o yolda çabalıyor. Rabbimiz onun şifasını ihsan ediyor.
Peki hocam, annesi babası Alzheimer hastalığına yakalanmış olan danışanlarımız var. Anne babalarına karşı nasıl davranmaları gerekiyor? Aynı zamanda kendi aileleri var, kendi çocukları var. Bu durumda nasıl bir tavır sergilemeleri lazım?
Anne babanıza öf bile demeyiniz ayeti gereği anne babaya çokça hürmetkar olmalı. Anne ile baba bir tanedir. Arkadaş gelir, eş gelir, bir sürü çocuk olur. Ama anne ile babayı insan kaybettiğinde bir daha bulamaz. Onun yerine kimseyi koyamaz. Onlar tektir. Çocukken bizi nasıl da koruyup barındırdıysa, doyurduysa, beslediyse ihtiyarlık çağına geldiğinde onlara şefkat ve merhametle sarılmak bizim vazifemizdir. Bunu yapmak zorundayız. Anne ile baba kişinin cenneti ya da cehennemi olabilir arkadaşlar. Anne ile babaya çokça hürmet eden, onlara saygı gösteren, onları seven, koruyan, kollayan, şefkat kanatlarını onlar üzerine bırakan evlatlar Allah katında çokça makbul Kullardan olurlar. Buna en güzel örneklerden bir tanesi Veysel Karani'dir ki annesinin bakımını yapardı. Onun sözünden çıkmazdı. Sırf onun sözü var diye kainatın efendisini göremeden geri dönmüştü. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in övgüsüne mazhar olmuş bir tabiindi. Ve ona Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hırkayı şeriflerini göndermişti. Burada arkadaşlar anne baba yaşlandığında, bakıma muhtaç olduğunda özellikle sabretmek, onları incitmemek gerekir. Şeytan bu noktada onlara öfkelendirmek, sizi bağırttırmak, onları incitmek ister ki bu noktada bağırdığınızda ve isyan ettiğinizde dilinizi, vücudunuzu ele geçirir. Çünkü Allah'a şirkten sonra en büyük günahlardan bir tanesi anne babaya isyandır. Bir evlat öyle bir evlat olmalı ki gücü nispetinde anneyle babasının gerekirse bütün ihtiyaçlarını karşılamalı. Yemesinden elektriğine, suyuna kadar onların bakımına, yani hem moral motivasyon olaraktan yanlarında olmalı hem de maddi olarak daima yanlarında olmalı. Arkadaşlar sizler anne babanızı sevdiğinizde, onları koruyup kollamak istediğinizde en yakınlarınızdan, eşlerinizden ve çocuklarınızdan, etrafınızdaki insanlardan bu yardımı kesmek isteyenler olacaktır. Sizin kazanacağınız sevabı, o maneviyatı, belki de cenneti engellemek için adımlar atacaklardır. Gerekirse gıyabında gizli yaparsınız ama mutlaka anne ile babayı ihmal etmeyin. Onların rızasını alın. Benim tavsiyem bu ilmi öğrenme yolunda olan kardeşler, anne babalarına özel dua ettirsinler. Anne ile babanın duası çok makbuldür. Bir babanın evladına duası, peygamberlerin ümmetlerine duası kadar tesirlidir. Annenizden babanızdan dua isteyin. Bana annem sürekli Hızır yoldaşın, peygamber de komşun olsun der idi. Bugünkü belki de bu hikmetleri öğrenmemizdeki en büyük tesir de anne duası olabilir diye düşünüyor. Arkadaşlar hepinize Allah'a emanet ediyorum. Mutlaka kanalımıza abone olun, bize destek olun. Bu ilmin yayılması, insanların tövbeye ve kefale dönmesi anlamında desteklerinizi bekliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.